Game kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Süha. Bugün online kafa topu oynayacağız sizinle beraber. Ve giriş yapılıyor diyor. Öncelikle oyunun sesini bir kapatalım mı? Yok ya, kapatmayalım. Eğlence modunda oynayalım. Ateş topu oynayalım. Evet, ateş topu. Evet, C G R yüz yirmi iki adlı bir kullanıcı geldi. Ben ne alsam büyük kafa alayım, klon kaleci. Bir de bir de bir de bir de bir de bir de ters yön alayım. Değişiklik olsun. Ya, lag oldu, içimden geçti. Gördüğünüz gibi durum bir bir berabere. Neyse olsun. Özel güç kullansak mı? Hemen şöyle bir şut deneyelim diyecektim ama. Abi. Bir tane klon kaleci yapalım. Abi nasıl klon kaleci yatar ki ya? Yapma be. Şimdi sana bir kafa yapalım ki yoksa yenileceğiz.
Maç bitti ve sekiz yedi kazandık arkadaşlar. Ee, bakalım şu oyuna bir. Reklam reklam reklam. Gördüğünüz gibi sekiz yedi kazandık arkadaşlar. Kanala abone olmayı mutlaka ama mutlaka unutmayın. Şiddetle tavsiye ediyorum. Kanala abone olun. Yok ya ne şiddet ya, ben sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.